Merhaba arkadaşlar, kanalımda hoş bulduk. Yalı Çapkını'ndan yepyeni şok görüntülerimiz geldi. Yalı Çapkını'nda neler oluyor arkadaşlar? Herkesi şok eden yepyeni görüntüleri sizlere de bölüşüyorum. Seyran'la Ferit'in kavgası büyük olay oldu. Herkesi şaşırtan yepyeni görüntüleri sizlere de sunuyorum. Yepyeni şok fotoğrafları sizlere de sunmaktayım arkadaşlar. Yeni videoları kaçırmadan izlemek için kanalıma geçit edip abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Yepyeni videolarımı sizlere de sunduğum iyi seyirler.